Selam dostlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Bakery Shop Simulator'ın yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz. Biliyorsunuz böyle simülasyon türlü oyunlarından devam ediyoruz ve bugün Bakery Shop Simulator'ın ilk bölümüne başlıyoruz. Hemen sizlere ayarlarımı göstereyim arkadaşlar. Grafik ayarlarında high'da oynuyorum. Yani orta düzeyde oynuyorum. 1280 720p çözünürlükte oynuyorum. Ve maksimum FPS'lerim ise 144 olmak üzere. Evet. Oyun İngilizce olarak geliyor arkadaşlar ama Türkçesi de var oyunun, haberiniz olsun. Şimdi gir diyerek yeni oyunumuza başlayalım. Bu arada benim FPS'im niye gözükmüyor? Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyun akıyor akıyor. Şimdi tamam, fırın, hamur yapıcı, tamam. Şimdi un, yağ, maya alacakmışız. Hemen malzemeler. Şimdi un, tamam mı? Un dedi. Başka yağ, maya. Un, yağ, maya. Yağ ve maya demişlerdi. Maya, tamam. Şimdi tamam. Şimdi fırın, hamur yapıcı istiyormuş. Hemen alalım. Ekipmanlar. Bundan ve bundan alalım. Tamam. Evet, olaylarımız bitmiştir. Ürün yapmak için kullanın diyor. Şimdi ne yapsak? Bagetten başlayalım ya biz. İlk başta bir bagetten başlayalım. Tamam mı abi? İlk başta biz bir paketleme şey, tamam. Baget siparişi verdim zaten. Dur bakayım. Evet, geldi. Şimdi tamam. Tepsiden al. Tamam. Bir dakika. Şöyle mi koyacağız? Dur bakayım.
Tamam. Şimdi bu hazır abi. Bir tane daha alalım. Dur. Sen şöyle dur abi. Şimdi tepsiden al. Ha, bir tane alıyoruz. Tamam. Tamam. Bu da tamam. Ya arkadaşım. Hemen geliyorum abi. Hemen geliyorum. Tamam. Şimdi ne istiyorsun abicim? Baget. Tamam. Evet, sen bize abi bir tane daha baget yap. Bir tane daha baget yap sen bize. Evet, bu arada FPS'im niye gözükmüyor bilmiyorum. Evet, şöyle bir fotoğraf almak istiyorum. Heh, aldım, tamam, güzel. Hadi. Hemen geldim abi. Şimdi ne istiyorsun? İtalyan somun ekmeği. Hemen sana İtalyan somun ekmeği yapalım. İtalyan somun ekmeği. Hemen yapalım. Bekle abicim, bekle. Hatta sen şöyle yanda dur. Ha. Bu arada ben şuradan şu ekmekleri bir ayarlayayım da. Tamam. Hadi hızlı ol, hızlı ol. Gitti ya adam. Abicim sen bize İtalyan ekmeğinden devam et. İtalyan ekmeği yap. Şimdi hemen sen şöyle dur abi. Tamam mı? Eve git. Bugün atlansın. Şimdi neymiş? Gri ekmek mi? Abicim gri ekmek yapabilir misin şimdi?
Ya arkadaşım ya. Tam yaptım dedim. Oldu mu şimdi bu? <laughs> Eğer yapar, kaç saniye kaldı? 15. Abim çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol. Ulan ya gitti. Bu neymiş? Tamam. Şimdi abi ben tamam. Sen şöyle dur abicim. Tamam. Evet, başka yoksa Fransız ekmeği, İtalyan ekmeği. Abi hemen nerede Fransız ekmeği? Fransız ekmeği nerede? Fransız ekmeği. Eğer çabuk yaparsa iyi olur, yoksa hadi son 13. Abi hızlı ol. Yok abi yok. Şimdi seni üstüne koyayım da ben. Abi sen yavaş yavaş Fransız ekmeğine devam et. Bir şey bak bakayım. Aha bir müşteri geldi. Fransız ekmeği. Tamam, güzel. İtalyan ekmeği tamam. Sen bu arada devam et abicim. Sen Fransız ekmeği yap. Bu arada. Şimdi.
İtalyan somun ekmeği. İtalyan somun ekmeği. Tamam, güzel. Bir İtalyan somonu daha yap. Bu neymiş? Fransız ekmeğiymiş. Sen şöyle dur abi. Sen hafif şöyle gel. Sen de şöyle dur. Tamam. Okey. İtalyan somun ekmeği. Güzel. Tamam. Abi sen başka ne yap? Gri ekmekten yap. Tamam. Sen şöyle dur abi. Bu neymiş? Baget. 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 Tamam. İtalyan somun ekmeğiymiş. İtalyan somun ekmeği. Hemen geliyor. Tamam, güzel. Bu ne abi? Gri ekmek. Hemen şöyle. Nasıl koyacağım la ben bunu? Dur. Şöyle dursun bu. Gel bakayım gri ekmek sen. Sen şöyle dur. Şimdi kaç tane Fransız ekmeğimiz var? Baget. Tam da yerine geldin evladım. Güzel. Neyse. Devam etmek. Oyunu kaydet değil. Aa, oyunu kaydemiyorum. Mağazayı kapat de abi. Tamam mı? Dur. Şimdi sen devam et. Ne yap? İtalyan somun eksik malzemeler mi?
Şimdi un, yağ, şey nerede? Maya. Tamam. Ne? Gri ekmek. Fransız ekmeği, Fransız ekmeği, baget, gri ekmek. Tamam. Abi. İtalyan somun ekmeği. Bir gri ekmek daha yap. Ben bu arada şunları bir kutularına yerleşeyim. Evet, eve git ve bugün atlansın mı? Bu ayrıca ilerlemenizi korur ve paranıza 20 dolar düşürün. İşçi maaşı demiş. Evet diyelim. Evet. Evet, en son ne yaptık? Bir hatırlayalım. Tamam, şimdi mağazamızı bir kapatalım. Mağazamızı kapat. Tamam. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Eğer bu seriyi devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.